Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte
Bugün iyi şanslar. LOL kombin challenge yapıyoruz. Hatta arada dım dım dı dı dım.
yani
Arada yeni bir bebeğimiz var.
yeni bebek var.
Ne bebeğiydi bu hemen? Doğum günü bebeğiydi. Adı neydi?
Burada
Merhaba, bugün ben challenge'ınıza katıldım. 1, 2, 3 arkadaş.
böyle 4 tane bebeğimiz var.
Benle birlikte 4 oldu.
1, 2, 3, 4 diye bu şekilde.
Arkadaşlar biz buraya tablete şöyle iyi şans kartı, iyi şanslar diye bir çark feleğimizi yükledik.
Şöyle. 1, 2, 3 diye böyle yine yazdık. 1, 2, 3, 4 diye.
Ve arkadaşlar şimdi de bunu oynamaya başlıyoruz.
Böyle bir çevireceğiz ve buradan hangisine çıkarsa o bebeği alacağız.
<clears throat>
Sen başlamak ister misin?
Evet, ben başlamak istiyorum.
Tamam bakalım.
2, 2, 2.
Çok güzel bebek. Yeni alacağım, ben de onu istiyorum. Wow, iki mi geliyor? <gasps> Korku.
Lütfen. Hadi 2'de dur. Yes, 2 geldi yani bu bebek.
Neyse bir şey olmaz. Zaten önemli olan
Aldım ben bebeğimi. <laughs> 2 gelirse bu arada pas.
kıyafetlerden de gelebilmesi.
Arkadaşlar pas falan da mı olsaydı acaba içinde? 1. 1 ne olur 1. Evet, sonunda 1 çıktı.
Tamam, güzel geldi.
Çıktı arkadaşlar. Burada ilk önce Elvin, arkadaşlar burada ilk önce Elvin çevirseydi galiba 2 gelebilirdi diye düşünüyorum.
Güzel bebek geldi. Alıyorum bebeğimi. Ben bu bebeği aldım şu anda.
Evet, şimdi sıra aksesuarlarımızda.
Tamam. Şimdi aksesuarlara koyalım hemen arkadaşlar. Bir tane elbiseden başlayalım. Elbise koyalım yani. Bu iki, bu üçtü.
Evet.
Tamam. Üçe koydum.
Evet, şöyle.
Dörde koydum. Tamam. Evet oldu.
Ben böyle koydum.
Hazır. Tamam. Başlıyoruz. Ay sen başlıyorsun yani değil mi?
Ben böyle koydum.
Ha, bunu almıştım ben. Neyse şuraya koyalım.
<laughs> Ha, bunu da almışsın yalnız.
Hangisi yapalım acaba?
Ne olur, ne olur.
Evet bunu almıştım.
2. Arkadaşlar yine 2 gelirse arkadaşlar inanamıyorum.
Yine geldi.
Evet arkadaşlar, yes yes yes.
Kendi kıyafetine gidiyorsun sen.
Yine 2 geldi.
Ben çeviriyorum.
Yine 2 geldi, inanamıyorum. Eylül'e bence 1 gelecek. Şansım bugün 2'den mi gidiyor? Uğurlu rakamım 2 değil ama 2'den gidiyor olabilir. 3 mü?
3 geldi.
Evet, 3 geldi.
Bu iki kombin yapacağız değil mi?
Heh. Evet, bu arada sıra ayakkabılarda olsun.
Tamam.
Bu arada arkadaşlar bir tek boynum benim ilginç, değişik.
Şöyle.
Şöyle yana koy, almadım boynumu. Ben böyle yana koyuyorum.
Şöyle koydum. Tamamdır. Hazır mı?
Biz çevirelim arkadaşlar.
Sen başla.
<laughs> Ah, elimden önce. Ne olur.
Yine.
1, 2, 4, 1, 2, 4, 1, 2, 4, 1, 2, 4. Ne olur. Hayır 3. Yapma. Yapma bunu bana 3. 3.
<laughs> Al bakalım.
Hayır yapma. Olamaz.
Geldi bakalım. Evet şimdi bende.
Arkadaşlar ya şansım çok yaver gidiyordu ama şu an biraz şansım düştü.
Çok güzel.
Çünkü hiç olmazsa şu da şu gelseydi kurtarabilirdim diye düşündüm ama neyse. Bu arada bunlar da böyle.
Ben çevirdim bir dakika.
2 gelmesin ne olur, 2 gelmesin. 2 gelmesin eline. 4 geldi.
Evet arkadaşlar, eline hiç ama hiç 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 şunlardan gelmedim.
Gayet güzel bir. Bence gayet güzel bir ayakkabı. Bence gayet güzel bir bebek. Ayakkabı. Ve çünkü çok uyumlu oldu. Çok uyumlu.
Arkadaşlar bu arada bu kombin kimseye çıkmadı.
Şöyle şimdi biberonlar da olsun. Biberon koyalım.
Şöyle tamam.
Biberonlar. Biberonları koyduk.
Şöyle alalım.
Evet, tamamdır. Tamam.
Kendi burnum
Hazır. Şimdi biberonlardan ben şu çıkmasını istiyorum.
çıkmasın sana da.
Ben onun çıkmasını istiyorum.
<laughs> Şaka şaka.
Ya da şunun ya da şunun. Bunu da çıkmasını Ama yani ben şunların ikisinden birinin çıkmasını istiyorum.
Arkadaşlar pasta koysaydık keşke ya. Pasta yani pasta yerine çıkmasaydı.
Çünkü uyumlu olan onlar.
Hadi bakalım durdur.
Şu an kartım uyumlu olmuş. Sen misin?
2.
Sen de misin?
Evet ben söyledim.
Bir dakika.
2. 2.
Tam. Şu iki.
2 gel. Evet arkadaşlar bana en son 2 çıkmıştı ve gördüğünüz gibi burada da görünüyor 2.
Evet, şimdi ben uyumlu olarak şu ikisinden biri çıkmasını istiyorum. Çünkü daha uyumlu olacak.
Arkadaşlar bu arada ayakkabı dışında her şeyim güzel gidiyor bence.
Başlıyorum. Ayakkabı bunun da bence güzel.
Ama ya arkadaşlar ya bana şu ayakkabılar çıksaydı.
Ben çevirdim ve sen yaparken, yani şey yaparken.
Arkadaşlar ya düşünsenize.
3 hadi.
Arkadaşlar ya düşünsenize.
Hadi 4 lütfen, 4 gelsin. 4 uyumlu, 4 uyumlu.
Yani siz bu güzel kombine bunu mu çıkmasını isterdiniz yoksa bunu mu çıkmasını isterdiniz?
Yaşasın, 4 geldi. Arkadaşlar 4 geldi.
Ha arkadaşlar bunu mu çıkmasını isterdiniz bu güzel kombine yoksa bunu mu çıkmasını isterdiniz bu güzel kombine?
Haha, ben yaptım bile. Bakın arkadaşlar, bana bu çıktı şimdi. Bakın arkadaşlar, şöyle göstereyim. Bu benim bu benim de bu çıktı.
Arkadaşlar ben olsam tabii ki de bu kombine bunun çıkmasını isterdim. Bu kadar güzel bir kombine bu çıkacak, bu çıkmayacak da bunu tercih edeceğim.
Hadi bakalım. O zaman şimdi şöyle bir aksesuarla yapalım istersen.
Bunu tercih edeceğim de bunu tercih etmeyeceğim. Bunu tercih edeceğim de bunu tercih edeceğim ben arkadaşlar.
Aksesuar yapalım. Aksesuar yapalım artık. İstersen.
Tamam.
Şöyle bunun aksesuarları bu.
Wow, aksesuar. Dım dım.
Bu benim başka aksesuar yok değil mi?
Aksesuar.
Ha, var, bir tacı var ama tacının değil.
Tacı da var.
Hayır, tacı olarak değil. Bunları koyacağız bu aksesuarlarını. Şu aksesuar mesela bunun.
Bunun aksesuarı.
Bunun hangi aksesuarı? Onun da bu aksesuar işte.
Bunun taç.
İşte taç sonra. Onlar da.
Ha, gözlükle taç. Bununla da gözlük. Bunun hiçbir şey yok.
Falan bir şey olacak. Hayır, bu işte.
Ha, doğru.
Bu. Bu.
Unutmuşum.
Ondaki onu bilmiyorum ondakini.
Hadi bakalım.
Onun bir şey yok değil mi başka? Hayır, bir de gözlük var işte.
2, 3, 2, 2.
Tamam, başlıyoruz evet. Ya bana şu an bu gerçekten çünkü hiç uyumlu olmayacak. Prenses gibi olacak çünkü benim kızım şu anda.
Dur hemen şöyle.
Yani prenses yapacağız bunları. İkisi de prenses oluyor bu arada.
2, 2, 2. Ya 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 şa şa şa. 2, 2. Ne olur 2.
Ama hep aynısı gelmemeli. Eğer bu iki gelirse değiştireceksin.
Olsun.
Aynısı gelmeli. Neyse bence yani ayakkabısını uymadı.
Zor.
Bakalım hangisi gelecek.
2.
Bana 3.
Gel bana. Gel bana. Yes. 3, 3, 3.
Tamam, gayet güzel bence.
Arkadaşlar elimde hiç böyle bir şeyden çıkmadı. Şu an çok mutluyum. Ve arkadaşlar mutluluktan içinde.
Ne olacak ki? Senden ki 100 tane şey çıktı sende olan. Evet, bu taç inşallah sana çıkmaz.
Niye?
<laughs> Bana çıktı istiyorum ben onu.
İşte bak dedim.
Bu turda o bana çıksın istiyorum. Bu turda ama bu turda sadece o bana çıksın istiyorum. Neyse 4 gelmedi ya daha şey.
2, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 3, 4. Pardon, 1, 2, 1, 2, 4. Ne olur?
Eğer yine aynı çıkar değiştireceksin. Çünkü sürekli aynısı çıkıyor, kombin yapamadın.
Olsun.
Hayır, aynısı çıkıyor. Hayır.
Öyle değil mi?
Arkadaşlar
Hep aynı çıktı. Hayır. Kombin hiçbir kombin olmadı bunun. Ben benimki gibi olmalıydı. Farklı şeyler de olmalıydı.
Ama ben isteyerek yapmıyorum. O yüzden lütfen.
Ben hiçbir şey kombin olmadı bunun. O yüzden bunu değiştireceksin.
Bir şey olmaz.
Hayır.
Hayır.
Benimki daha güzel olacak. Çünkü kombin olması gerekiyor. Başka hiçbir şeyden çıkmadı ki sana. Böyle farklı şeylerden çıkması lazım bence. Değil mi? Öyle değil mi? Bence farklı şeylerden çıkmalıydı.
Olsun. Olsun.
Bence öyle.
Arkadaşlar haksızlık var.
Hayır, hiç de haksızlık değil.
Sonuçta bu bir challenge. Sonuçta ben bir oraya çıkmasını diyorum.
Aa, ben seçmedim değil mi arkadaşlar? İnşallah bana bu çıksın. İnşallah.
Ben sonuçta oraya çıksın demiyorum. Oraya ben yazmıyorum.
İnşallah bana o çıkar.
Oraya ben yazmıyorum. Sen yazdın Elvin bunları. Yazmasaydın o zaman.
Hayır.
3'e yazsaydım mesela, bunu 3'e koysaydık. Bunu 3'e koysaydık. Evet. Bir çıktı, hemen birini al.
Tamam, çok mutluyum. Bu çıktı. Çok güzel giyinsinler.
Ve şimdi de her şey bitti mi?
Evet, giydiriyoruz.
Arkadaşlar bu ne kadar şanssızlık ya.
Bakalım.
Sırf bir taneyle atladım ya.
<laughs> Sen öyle olsa kazanmış olmayacaktın ki.
Bunu alabilseydim çok güzel.
Şimdi bile kazanmış gibi değilsin. Çünkü hiçbir kombinin yani şey olmadı. Farklı bir şey olmadı.
Arkadaşlar burada iki tur var. Öbürlerini de seçeceğim.
En azından iki tane bir bölüm falan çıkmaması gerekiyordu. En azından iki tane şey çıkmaması gerekiyordu bence. Yani o zaman bir kombin yapmış sayıyoruz seni, ben öyle sayıyorum yani.
Olsun. Arkadaşlar mesela diyelim bana aksesuar çıktı. Ben dışarıda belki aksesuar kullanmak istemiyorum.
Yani aslında
Şimdi o görmedi, benim kafamda bunu görmeyince hayır olmaz kabul etmiyorum diyeceksin.
ben öyle saymıyorum ama öyle olması gerekiyordu bence. Yani en az çıkmaması gerekiyordu birazcık.
Arkadaşlar tabii ben bir prenses olduğum için. Karakterim prenses olduğu için hemen şöyle.
Yani çünkü bu biz eğer böyle bir kombin challenge yapıyorsak böyle olmalıydı bence.
Ayağından giy.
Hop taktım.
Olsun.
Benim daha güzel oldu bence senden.
Ayağımdan giydi arkadaşlar bu arada gerçekten.
Benim şu an senden daha güzel oldu. <laughs> Ben benimki.
Ay seninki çok karışık oldu.
Hayır, zaten böyle olması gerekiyordu.
Ama arkadaşlar benim suçum mu? Benim şansım 2'ymiş.
Değiştirecektin.
Niye değiştirecektim? Ama o zaman challenge olmuş olmazdı arkadaşlar. Mesela bir tane Barbie kombinimizde değiştirmek zorunda kaldık.
Şöyle bakın ne kadar güzel oldu. Benim çok tatlı oldu.
Pardon Barbie'mizde. O yüzden olmazdı ki.
Ay, üstü benimki bebeğin açılıyor. Şöyle takayım. Tamam, evet. Tamam.
Yani olmazdı.
Giydirdim.
Challenge yapmış olmazdık ki o zaman.
Challenge hala.
Evet.
Bakın giydirdim, böyle yaptım.
Arkadaşlar giydiremiyorum.
Bunu da giydireceğim.
Çok zor giyiliyor.
Ben bitirdim, sen hala hepsindesin. Bakın benimki bitti.
Kim demiş hala elbisesinde değilsin?
Şimdi son challenge'ımız olacak.
Eylül çok komik olmuşsun.
Ama bu
<laughs> Pardon. Çok tatlı olmuş arkadaşlar.
çok güzel değil mi? Evet. Şimdi şuraya koyuyorum ben kendikime.
Hayır ya arkadaşlar bunları ya hayır arkadaşlar ya bunları giymek istemiyorum.
Hayır.
Çok komikler.
Şimdi şuradan bir bu, bir de buyumuz var.
Komik duruyorlar bence.
Bir de bu var yani. Şöyle 1 2 diye şuradan çıkartalım.
Evet.
Mesela şimdi bunlardan hangisini seçmek istiyorsan gibi olacak galiba.
Evet. Birinci kombinimiz.
Yok yok, bundan da şey olacak. Bu sefer bir sen bir ben yapacağız, tamam mı?
Evet.
Tamam, öncelikle bebekten başlıyor değil mi?
Evet.
Evet. Evet, o zaman bunları çıkaralım 4'leri.
Şöyle.
4'leri falan başlatıyoruz.
Tamam. Bu arada 1-2 gelmezse eğer 1-2'ye indireceğiz bunu.
Evet. Mesela bir gelirse 2'ye yakın olmayacak.
Heh tamam, sen 2 gel, tamam. Bu anlaşıldı değil mi şu anda herhalde? Zaten 3'e gelirse fazla olacak evet.
Evet. Evet arkadaşlar burada eğer 3 gelirse 2'ye yakın olduğu için 2'yi seçecektik.
Ben de bu kaldı. Ay senin şansın 2'ymiş galiba.
Arkadaşlar burada eğer 3 gelirse 2'ye yakın olduğu için ben 2'yi seçecektim.
O zaman eğer senin şansın 2 ise ben böyle yapmak istiyorum lan.
2'yi seçecektim.
Başlıyorum. Hazır mısın?
Arkadaşlar en çok.
Bu sefer ben çevirmem gerekiyor. Çevireceğim yani. Eğer bu sefer bunlardan gelmezse evet yani 3, 4, 3, 4 çıkartalım bence biz.
Bunu alacaksın eğer daha yakın bu.
Hayır, öyle bir şey yok.
4 geldi.
Hayır, öyle bir şey yok.
Elvin neden kamerada yapmıyorsun?
Değiştireceğim çünkü.
Kamerada yapacaksın.
Değiştireceğim işte, bir verir misin?
Kamerada yapacaksın. Ekranda yapacaksın yani.
Değiştirmem lazım. 2'yi silmem lazım.
Elvin ekranda neden göstermiyorsun acaba?
Tamam, sileyim bir dakika bunu. Metin, bunu siliyorum. Sil, tamam.
Okey, okey.
Abi bir dakika, buradan siliniyor değil mi? Sildim. Sildim, tamam.
Okey, okey, okey.
Pardon, bitti, evet. Bitirdik, tamam.
Hadi Elvin.
Şunu bir dakika silmeyi unuttum. Heh, tamam.
Başlamak istiyorum oyuna.
Bu şekilde yaptım. Tamam, başladık. Evet. 1-2 oldu bu sefer. Tamam.
Evet, şöyle yapalım daha iyi.
Tamam, 1-2 tamam. Silinse bende.
Ha, doğru, evet, seçemedim, olsun, bir şey olmaz.
Tamam, bunu sen alıyorsun.
Bir şey olmaz, tamam. Ne gelirse ama bir şey olmaz, bir şey yok.
Bir ben mi alayım, nasıl olsun?
Bir çıktı.
Hayır, daha bir değil. Hayır, belli değil. Belli değil. Bir tamam.
Evet, hadi bunları sen alıyorsun.
Ben aldım. Tamam. Gayet güzel.
Hemencik şimdi biberonları koyalım.
Tamam. Ben çeviriyorum artık. İki defa ben çevireceğim bu arada.
Ya da biberonları koyma.
Hayır, bir ben, bir ben, bir ben, bir ben, bir ben. Çünkü onu koyun artık, onu da.
2, 2.
Ben de zaten sıra şimdi değil mi? Evet, bu iki defa ben çevireceğim. Tamam, şimdi iki defa ben çeviriyorum bu arada. Çünkü sen çevirdin diye. Tamam, gözlüklü o mu?
Ayakkabısı yok yalnız. Fark ettiniz mi?
Hangisi?
Aa, bir dakika.
Tamam, ona iki tane kalmış zaten. Ayakkabı, ayakkabı. Ayakkabı mı olsun? Ayakkabı olsun.
Ayakkabı olsun. Şöyle şu ayakkabılar.
Çeviriyorum.
Ve şu ayakkabılar.
Bu hangisindeydi? Bu hangisindeydi önceden?
Bu ikideydi. Hadi.
Ben bu biri olsun bu sefer.
Hayır.
Şimdi Ay çok mutluyum.
Yok. İşte.
Mayonun altına o geldi. Yaşasın.
Sorun yok, sıkıntı yok.
Benimki de aynı oldu sürekli.
Elvin de bir kombi yapıyor işte. Sen de o zaman çevireceksin. Hadi bakalım sıra bunlarda.
Bunu mu kullanıyoruz?
Bunlarda.
Hayır. Bunu mu?
Sıra bunlarda.
Tamam, bunları herhalde.
Şunu kullanalım.
Tamam, bunları böyle kullanalım olmazsa.
Çek bakalım.
Bence böyle olsun. Şöyle 1, 2 olsun.
İyi, tamam.
Aa, bunu sen çevirdin ama neyse, bu senin şansın olacak artık.
Bir. Hayır, benim şansım olmayacak. Bana ne? Senin şansın bu.
Tamam, bunu sen Tamam, tamam.
Senin şansın bu. Neden bana ne dedim arkadaşlar? Çünkü benim şansıma benim sırama çevirdi.
Tamam.
Olmaz öyle, haksızlık olur. Sen bir alıyorsun, ben de iki alıyorum.
Tamam. Şimdi sana...
Aslında bu benim şansıma çevirdi Elvin, haberin olsun.
Hayır, sen çeviriyorsun şimdi.
Şaka şaka.
Daha uygun oldu. Hayır, daha uygun. Hayır, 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 hayır.
Bunların yerlerini değiştiriyoruz. Hayır hayır. Hayır, benim şansım çevirdim. Ben bunu istiyorum. Arkadaşlar yere düşüyorum şu an. Neyse alırım.
Eğer bir çıkarsa ona gidip almak zorundasın. Burada sen mi çevirirsin? Sen mi çevirdin burada?
Evet. Bir geldi, o altın kemer benim oldu.
Ya inşallah bu gelir. Yaşasın. Çok mutluyum. Ben geriye başladım. Bakalım kim önce gelirse, tamam mı bu sefer?
Ama dur dur, ben alacağım ilk önce.
Ama kim önce gelirse, tamam mı? Sonra gelir.
Tamam.
Al bunu sana veriyorum da.
Hayır.
Ben vermem ki.
3, 2, 1, başla.
Başla. Tamam. Başladım ben şu an, çok hızlı. Çok eğlenceli.
Arkadaşlar yalnız iyi ki bana kolluk gelmemiş.
Ay, çok eğlenceli değil mi? Çok eğlenceli bence.
Kolluk o kadar zor giyiliyor ki eline kolluk var ya kolluk.
Hop giydim. Kolluk zor mu giyiliyor? Gerçekten mi?
Evet.
Al giydiriyorum o zaman. Hop. Nasıl zor geliyor? Giydirdim işte. Aa, sen bitirin bir de. Ben şey çok zor giydiriyorum. Mayoyu çok zor giydiriyorum. Hop. Giydirdim. Saça takmam lazım. Acele etmemem lazım. Acele etmemem lazım. Doğum kemeri var.
Bitti.
Hayır, bakayım ne yaptın? Hayır, tamam ben gidelim. Ben
Hayır. Arkadaşlar haksızlık yapıyor. İlk ben giydim.
Ama bu bebeklerimizi tekrar yapacağız hadi.
Hayır.
Hayır, tekrar.
Artık videoyu bitirmemiz lazım Eylül'cüm, olmaz.
Tamam hadi. Evet, benimkiler daha güzel oldu bence.
Evet arkadaşlar, videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Seninkilerden daha güzel oldu benimki. Like atmayı unutmayın.
Sizleri seviyoruz. Şu tabletimi çekelim.
Hı? Evet.
Tabletimi çekelim. Şu kenara itelim şunları. Önüne ortaya koyalım.
Hop.
Arkadaşlar kimin bebeğini ve kimin kombinini daha çok beğendiyseniz lütfen ama lütfen yorumlara yazıp ve arkadaşlar lütfen 100 bin like abone atmayı unutmayın.
Ben kendimi çok <laughs> beğendim açıkçası. Çünkü hiç uyumlu olmadı sanki açıkçası bence. Hiç uyumlu olmadı. Benimki daha uyumlu oldu. Aa!
100 bin abone istiyorum arkadaşlar sizden. Ve o kadar da like istiyorum.
Aa! Aa! Çok komiksin.
Sizleri seviyoruz. Başka bir videomuza kadar ve başka bir bebek video challenge'ımıza kadar.
<laughs> Yani çok komikti Sena, değil mi? Ay, ay kafası çıktı bebeğin arkadaşlar.
Hoşçakalın. Sizleri seviyorum. Sizleri seviyoruz. Bay bay.
Hoşçakalın.